Ay, ben çok acıktım.
Elsa, sana yiyecek bir şeyler hazırlayabilirim. Ne istersin?
Bir düşüneyim. Aa, waffle istiyorum.
Anlaştık. Yuvarlak, kare. Kare yapacağım. Waffle hamurunu koyalım. Şimdi de kapağı kapatalım. Bir waffle daha. Elsa, waffle neli olsun?
Meyveli.
Böğürtlen ve portakal yapalım. Muz ve çilek. Elsa, waffle'ların arasına krema ister misin?
Evet.
Elsa, üzerine hangi sostan koyalım? Çikolata ya da vişne?
Vişne.
Üzerine Hindistan cevizi tozu da dökelim. Ve tabii ki parıltı.
Al bakalım Elsa, afiyet olsun.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.